Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısında alınan kararlarla öğretmenler, okul çalışanları ve üniversite öğrencileri için haftada iki defa P C R testi zorunluluğu getirildi. Ayrıca şehirler arası toplu taşıma araçlarının kullanımında ve toplu etkinliklere katılımda da P C R testi istenecek artık. Peki P C R testi uygulaması için vatandaş ne diyor? İlke Haber Ajansı sokağın nabzını tuttu.
Bu uygulamayı gerekli buluyorum abi. Çünkü herkesin biliyorsun koronavirüs dünyayı salan bir salgın. Herkesin aşı olması gerekiyor. İnsanları tehdit eden bir salgın çünkü bu. Ya aşı olmayanların da iki haftada bir test yapması gerekiyor. Neden? Çünkü bunlar virüslü mü değil mi öğrenilmesi lazım. Ev hapsine alınması lazım ki dışarıdakilere bulaşmasın ve tehdit altına girmeyelim.
Bu gereklidir ama bence yeterli değil. Tabii bunu e, bence e, testten ziyade e, aşının zorunlu olması gerekiyor. Bu benim şahsi kanaatimdir. Aşı zorunlu olmadıkça e, biz toplum olarak güvende olmayacağımızı düşünüyorum.
Yani şimdi aşı olanlarla olmayanlar e, kadar hakkı vardır. Ben, ben öyle düşünüyorum. Yani şimdi aşı olmak zorunda değilim yani. Ha, bunun için zorluyorsa yani bir yere giremez. Bu, bu da o zaman benim hakkıma tecavüz ediliyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Tamam bana desin bir hafta git test yap. Buna şey derim ama sen şey dışına çıkamazsın. Sanki hapishanede yaşıyormuşsun. Bu da insan haklarına aykırı olduğunu düşünüyorum. Beni zorluyor yani. Benim işi, işlerimi yapamaz duruma getiriyor yani bu, bu durumda.
Bilim adamları da şu anda yani kesin karar veremiyor. Aşının kaç doz olacağı, kimi iki doz diyor, kimi üç doz diyor, kimi diyor bir kere geçirenler bir e, doz aşı olsun. Yani şu anda hepimiz deneme aşamasındayız. Ancak e, gerçekten kaç doz vurulacağı, hangi aşının çok etkili olacağı en az en az üç dört sene beklemek gerekiyor. E, üç dört sene beklediği zaman da zaten toplumun yarısı kırılır gider. İster istemez ben bana göre aşı olalım.
Herkesin aşı olması gerekiyor. Ee, zaten e, sayısal verilerden de anlaşılıyor. Ee, aşı olan yerlerde hastalık azaldı, ölüm oranları azaldı. O yüzden ben çok doğru buluyorum. Herkesin olması gerekiyor.
Çek, bana da çek. Ha, çek çek bizi.